Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlere arkamızda gördüğümüz ağacı yapmaya çalışacağız. O zaman hadi gelin başlayalım. İlk olarak kılıcımızı alıyoruz ve kesmeye yavaş yavaş başlıyoruz. Hemen keselim. Bu arada ben YouTube'da yeniyim. Arkadaşlar, beni desteklerseniz çok sevinirim. PKX'de de o kadar yeni değilim. PKX'de çok yeni değilim dediğim gibi. O zaman hadi gelin yapalım. Evet, şu an bitirdik. Hemen sürpriz kutumuzu açalım. 500 altın çıktı. Evet. 500 altın çıktı. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir videomda oyun dondu. Kusura bakmayın. Şöyle. Başka bir videomda görüşmek üzere. Ve bay bay.